Siz zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Hepinize selam aşklarım benim. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizin çok iyi olduğunu ümit ediyorum. Habere geçmeden önce videoyu beğenip destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Habere geçecek olursak 2 gün önce Kore'de başkanlık seçimleri vardı. Yoon Suk Yeol başkanlık seçimini kazandı ve ilk işi Güney Kore'nin kullandığı yaş sistemini değiştirmek oldu. Dün itibariyle Kore'nin yeni devlet başkanı kullandıkları eski yaş sistemini kaldırdı ve Güney Kore uluslararası yaş sistemine geçiş yaptı. Oh be, dünya varmış. Artık idollerin yaşını direkt söyleyebileceğiz. Bir yaş üstüne katıp onları bir sene daha yaşlandırmayacağız. Eski yaş sistemi biliyorsunuz ki bebekler doğduğu anda bir yaşında sayılıyordu. Ve bu duruma göre bazen bir ya da iki yaş fazla söylüyorlardı. Çok saçma bir sistemdi. Kore'deki insanlar ve idollerimiz 1 ve 2 sene gençleşti desek tam da doğru söz olur. Yeni başkan çok iyi bir şeye değinmiş. Canlarım, Yoongi ve Jin 30 yaşında değil artık. Jin halen 29 yaşında. Gerçi Jin ben yaşlandım diyor bazen ama o daha da gençleşiyor. Ben yaşlanıyorum. Her neyse canlarım, umarım Kore'nin yeni devlet başkanı Kore'ye iyi bir başkan olur ve askerlik konusunu da göz önüne alır. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.